Aferin lan. Oğlum sen var ya. Sen adam olmuşsun.
Hı?
İki defa tuvalete kaldırdım, ağlamadın ya. Hatırlıyor musun? Tuvalete gittik, ağlamadın. Hatırlıyor musun?
Aa, biz tepsi istemişti.
Ne istedik?
Tepsi istemişti, tepsi. Tepsi var ya.
Hı.
Tepsi istemişti.
Kimden?
Seninle.
Hı. Kepçe mi izlemiştik?
Evet.
Ha, eski şeyi hatırlıyorsun. Evet, inşaat şey yapıyordu değil mi? Böyle kazıyordu. Beraber izledik onu mu diyorsun oğlum?
Evet.
Oğlum benim. Orada mı kaldın sen? Onun üzerinden bir yıl geçti. Ya. Kimsenin bir alt